Oyuncu koltuk kurulumu nasıl yapılır? Uygulamalı olarak onu yapacağız. Uygulamaya başlayalım. Kullanacağımız malzemelerin bir kısmı. İlk önce alt tarafını ters çevirerek tekerleklerini yuvalarına monte ediyoruz. Ardından amortisörün dar kısmı ayak ortasındaki boşluğa yerleştirelim. Alt mekanizmayı yerleştiriyoruz. Vidalarını yerlerine takıp alyan ile iyicene sıkıyoruz. Koltuğumuzun bu sırt bölümünde bu T demiri yerleştirip vidalarını takıyoruz. Alyan ile iyicene sıkıyoruz. Sırt kısmının demirini alt oturan mekanizmasına yerleştiriyoruz. Sağ kolçağı yerine oturtturuyoruz. Vidalarını takıyoruz. Alyan ile iyicene sıkıyoruz. Sol kolçağımızı da yerine oturtuyoruz. Vidalarını yerine taktıktan sonra alyan ile iyicene sıkıyoruz. Kupaları taktıktan sonra son olarak amortisörü koltuğun alt kısmındaki mekanizmaya gelecek şekilde yerleştirelim. Masaj özellikle bel yastığımızın iplerini buradan geçirerek arkadan bu şekilde birleştiriyoruz. Boyun yastığımızı buraya takıyoruz. Son olarak bel yastığımızın masaj kablosunu bu şekilde bilgisayara bağlayabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bulunan tüm videolarımız 30 saniye ile 1 dakikalıktır.